ABC üçgeninde AG BG'ye dik olarak verilmiş. G noktası ağırlık merkezi, AB eşittir 2 kök 13 cm, BG 4 cm. Yukarıdaki verilere göre BC eşittir x kaç santimetredir diye soruluyor. ABG üçgeni bir dik üçgen olduğundan Pisagor bağıntısıyla AG uzunluğu hesaplanabilir. AG uzunluğuna A dersek 2 kök 13'ün karesi eşittir A kare artı 4'ün karesi yazılır. 52 eşittir A kare artı 16 olduğu için A kare 36, dolayısıyla A 6 santimetre olur. AG uzunluğu 6 santimetre ve G noktası ağırlık merkezi olduğu için AG'yi uzatırsak bu nokta D noktası ise AD kenar ortaydır. G noktası ağırlık merkezi olduğu için AD 6 cm iken GD 3 cm'dir. Burası 90 derece olduğu için GBD dik üçgeninde Pisagor bağıntısıyla BD 5 cm bulunur. AD kenar ortay olduğu için DC de 5 cm. O halde x 10 cm'dir. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. ABC bir üçgen, G ağırlık merkezi, BG GD'ye dik olarak verilmiş, BD DC'ye eşit. Yukarıdaki şekilde BG 9 cm ve GD 6 cm olduğuna göre GC eşit x kaç santimetredir diye sorulmuş. Burada G noktası ağırlık merkezi olduğundan AG çizilirse AGD noktaları doğrusal noktalar olur. Çünkü AD kenarortay, ağırlık merkezi kenarortay üzerinde bir noktadır arkadaşlar. Burada GD 6 cm ise AG 12 santimetredir ve AGB üçgeni de bir dik üçgendir. Bu dik üçgende Pisagor bağıntısıyla AB uzunluğu 15 santimetre bulunur. Daha sonra CG uzatılıp buradaki kenarortay tamamlanırsa bu noktaya N noktası diyelim. Bu durumda NB ve AN uzunlukları 15'in yarısı 15 bölü 2 olur. Burası da 15 bölü 2 olur. Dik üçgende kenarortay uzunluğu hipotenüsü iki eşit parçaya ayıran kenarortay ayırdığı parçaların uzunluklarına eşittir. Yani burası da 15 bölü 2'dir. Dolayısıyla x 15 bölü 2'nin iki katına 15 santimetre eşittir. Cevabımız C seçeneğidir. ABC dik üçgeninde G ağırlık merkezi, BA AC'ye dik, DE AB'ye paralel olarak verilmiş. DE ile AB birbirine paralel. G noktası ağırlık merkezi olduğu için ağırlık merkezinden geçen kenarortay çizilirse Bu nokta K noktası olsun. KG uzunluğu GC uzunluğunun yarısıdır. G noktası ağırlık merkezi olduğundan dolayı. Dolayısıyla KGN ise GC 2N olur. Bu durumda CGE üçgeni ile CKB üçgeni, CGE üçgeni ile CKB üçgeni benzer üçgenler oldukları için CG GK'nın iki katı olduğundan CE de BE'nin iki katıdır. Bu durumda burası kök 5 santimetredir. ABC dik üçgeninde Pisagor bağıntısıyla BC uzunluğu 3 kök 5, 3 kök 5'in karesi eşittir. AB'nin karesi yani 3'ün karesi artı AC'nin karesi olur. Bu eşitlikten AC uzunluğu 6 santimetre bulunur. AC'nin tamamı 6 santimetre. Burada CDG üçgeni ile CAK üçgeni de benzer. 2N'ye N olduğu için burası da 2T'ye T olur. Yani 3T 6 santimetre ise T 2 santimetre. DC uzunluğu 2T 4 santimetredir. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. G, ABC üçgeninin ağırlık merkezi. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi ise BD DC'ye eşittir. Çünkü AD kenarortaydır. Aynı şekilde CF de kenarortay olduğu için BF uzunluğu FA uzunluğuna eşittir. AE DG'ye eşit verilmiş. DG uzunluğu A birimse AG uzunluğu 2A birimdir. Dolayısıyla AE A birim, EG uzunluğu da A birimdir. FH 2 cm verilmiş. GCX kaç santimetredir diye soruluyor arkadaşlar. Biz burada BG uzunluğunu çizecek olursak ABG üçgeninde BE AE ile EG eşit olduğu için BE kenarortay, GF de kenarortay. O halde H noktası buradaki ABG üçgeninin ağırlık merkezidir. Dolayısıyla FH 2 cm ise HG 4 cm'dir. ABC üçgeninde de G noktası ağırlık merkezi olduğu için burası 6 cm olduğundan X 12 cm olur. Cevabımız B seçeneğidir. L ADE üçgeninin ağırlık merkezi, K ise ABC üçgeninin ağırlık merkezi. KP 4 cm. Yukarıdaki verilere göre LK kaç santimetredir diye sorulmuş. K noktası büyük üçgenin yani ABC üçgeninin ağırlık merkezi olduğu için burası KP 4 cm ise AL 8 santimetredir. Ve L noktası da ADE üçgeninin ağırlık merkezi olduğu için LK 8'in 3'te 1'ine 8 bölü 3'e, diğer tarafta 8 bölü 3'ün 2 katına 16 bölü 3'e eşittir AL uzunluğu. Bize LK uzunluğu sorulduğundan cevabımız 8 bölü 3 yani B seçeneğidir.
Şekil 1'deki ABC ikizkenar dik üçgeni biçimli kağıt simetri ekseni boyunca kesilerek iki eş dik üçgene ayrılıyor. Elde edilen dik üçgenler şekil 2'deki gibi konumlandırıldığında A üssü noktası AHC üçgeninin ağırlık merkezi, H eleman A üssü B üssü ve HB üssü 4 birim oluyor. Buna göre H ve H üssü noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sorulmuş. AH ABC dik üçgeninde simetri ekseni olduğu için burası 90 derecedir. Buradan iki eşit üçgene ayrılıyor. Burası 90 derece, burası 90 derece. A üssü noktası AHC üçgeninin ağırlık merkezi olduğu için bu uzunluk K birimse bu uzunluk 2K birim. Dolayısıyla buradaki üçgende, yani AHN üçgeninde burası 3K ise burası 3K, burası 3K olur. Hipotenüsün tamamı 6K'dır. O halde buradaki hipotenüsün tamamı da 6K, çünkü bu dik üçgenler eş dik üçgenler. 6K'dan 2K çıkarsa 4K 4'e eşitse K uzunluğu 1 birimdir. K yerine 1 birim yazarsak burası 2 birim. Buradaki üçgen de 45 45 90 üçgen olduğu için bu uzunluklar kök 2 kök 2 olacaktır. Hipotenüsün tamamı 6 birim olduğu için dik kenarlar 3 kök 2 birimdir. Bu dik kenar da 3 kök 2 birim olduğu için burası 2 kök 2 birim olacak. Şuraya T noktası dersek TH üssü 2 kök 2 birimdir. O halde H noktası ile H üssü noktası arasındaki mesafeyi Pisagor teoremi ile şu şekilde bulabiliriz. Bu uzunluğa x dersek x'in karesi eşittir kök 2'nin karesi artı 2 kök 2'nin karesi olur. Bu eşitlikten x kök 10 birim bulunur. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Şekil 1'deki ABC üçgeni biçimli kağıt DE boyunca katlandığında B ve C köşeleri çakışarak şekil 2 elde ediliyor. DE boyunca katlanıyor bu dik üçgen. Şekil 2 elde ediliyor. Dolayısıyla B noktası C noktasıyla çakıştığına göre BE ile EC uzunlukları birbirine eşittir. DE katlama çizgisi ise tabana diktir. Ayrıca AE kenarortay olduğundan kenarortay uzunluğu ayırdığı parçalara BE ve AC'ye eşit olduğu için bu uzunlukların her biri x olacaktır. Şekil 2'de AD kök 2 birim, DE kök 6 birim ve AC 4 birim verilmiş. Buna göre şekil 1'de AE uzunluğu x kaç birimdir diye soruluyor. Burada arkadaşlar DE'nin BC'ye dik olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla burası 90 derecedir. ADC dik üçgeninde Pisagor bağıntısıyla DC uzunluğunu hesaplayalım. DCA ise A kare eşittir 4'ün karesi artı kök 2'nin karesinden 16 artı 2 18, A kare 18 bulunur.
DEC dik üçgeninde EC uzunluğu x olduğu için Pisagor bağıntısı uygularsak a kare eşittir x kare artı kök 6'nın karesi. A kare yerine 18 yazıyorum. X kare artı 6. Buradan x kare eşittir 12 bulunur. O halde x uzunluğu 2 kök 3 birimdir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Şekil 1'deki ABC eşkenar üçgeni biçimli kağıtta G ağırlık merkezi ve DE BC'ye paraleldir. G ağırlık merkezi, BC ile DE birbirine paralel. Bu kağıt DE boyunca katlanarak şekil 2 elde ediliyor. Bu şekilde KH diktir BC ve KH 2 birim olduğuna göre şekil 1'deki ABC eşkenar üçgeninin çevresi kaç birimdir diye soruluyor. Burada arkadaşlar şunu biliyoruz. AG uzunluğu G noktasından aşağıya dikme inersek buraya H noktası diyelim. GH'nin 2 katıdır. Yani burası N iken burası 2N'dir. Bu ADE üçgeni DE boyunca katlandığında 2N buranın tamamı olacak. Burası da N olacaktır. O halde 2N'den N çıkarsa HK uzunluğu N yani 2 birimdir. N 2 birimse 2N 4 birim olur. Bu durumda ABC eşkenar üçgeninin yüksekliği 6 birimdir. 60 derecenin karşısı 6 birimse buradaki 30 derecenin karşısı 6 bölü kök 3'ten dolayı 2 kök 3 birim. O halde 90 derecenin karşısındaki AB kenarı 4 kök 3 birimdir. Bu durumda eşkenar üçgenin çevresi 3 çarpı 4 kök 3'ten 12 kök 3 birim bulunur. Cevabımız E seçeneğidir.
G ile G üssü noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Görüldüğü üzere 18, 24, 30 üçgeni şu şekilde çizdiğimizde ağırlık merkezi 15, 15, 1'e 2 oranında böler 5'e 10 olur. Aynı şekilde 15, 15 hipotenüse ait kenarortay ayırdığı parçaları eşit. 15, 1'e 2 oranında böler. Burası 10 olur. Buradaki açı 60 derece döndürüldüğü için 60. Eşkenar üçgen olur 10. Doğru cevap B seçeneği.